Selam olsun kaya diplerinde açan çiğdemler, bahçelerde yeşeren güller gibi derlenip buraya gelmiş dünyanın bütün çiçeklerine. Tebeşirle boyanan ellerimle sevgi bağından güller getirdim size. Ben kim miyim? Ben bir öğretmenim. Bildiğini iyi bilen, bilmediğini öğrenen, öğrendiğini öğreten bir eğitim neferiyim. Ben bir öğretmenim. Kazanılan bir liranın bulunan beş liradan daha değerli olacağını öğreteceğim size. Kazanmak kadar kaybetmeyi, kıskançlıktan uzak kalmayı öğreteceğim size. Eğer yapabilirsem, üzüldüğünde bile nasıl gülümsenebileceğini öğreteceğim size. Hayatta hata yapmanın, hile yapmaktan çok daha onurlu olduğunu öğreteceğim size. Ben kim miyim? Ben bir öğretmenim. Telkinle yürek ısıtan, ilimle dimağ ışıtan, daim doğruları sunan bir eğitimciyim. İlke ve inkılapları kendisine rehber alan, atasına saygı duyan bir öğretmenim. Kutsal vatan toprağına, ay yıldızlı bayrağına, marşına, harsına aşık bir öğretmenim. Milli manevi değerleriyle yaşayan, İrfan öğretme hırsıyla coşan bir eğitim neferiyim. Geçmişiyle gurur duyan, gelecekten umutlanan, tek umudu ilim olan bir eğitim neferiyim. Her daim sevgi pınarından içerek kendinden geçen, karanlıkta bile doğruyu bulup seçen bir eğitim neferiyim. Memleketin alın yazısını yazan elim, yarınlara mutlu muştular veren benim. Ben kim miyim? Ben bir eğitim neferiyim. Ben, ben bir öğretmenim. Ben bir öğretmenim.